Sahabeyle Peygamberimiz otururken ibadetlerden, yapılan ibadetlerden ve elde edilen sevaplardan bahsederken Peygamberimiz namazda, oruçlu bahsediyor. Hatta diyor kişi helal dairesinde kendi eşiyle birlikte olmasında da sevap vardır. Helal dairesinde. Sahabe taaccüp ediyor, acayip oluyor diyor, gülüyorlar, tebessüm ediyorlar. Ya Resulallah, bundan da sevap elde edilir mi? Peygamberimiz gayet güzel cevap veriyor. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, bu ihtiyacını haram yolla kazansaydı, meşru yollardan giderseydi günah kazanmayacak mıydı? Elbette. O halde diyor helal dairesinden bu ihtiyacını giderdikten sonra neden diyor sevap elde etmesin? Demek ki ibadet kelimesi değerli kardeşlerim geniş bir kavram. O nedenle Rabbim yaşadığımız müddetçe Allah'a kul üzere kalabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. İbadetler dedik belirli şeylere indirgenmiştir. İşte ibadetlerimizde, kitaplarımızda belli şartlar, zamanlar, mekanlara bağlı olan ibadetler olarak herhangi bir şartlar olmaksızın, zaman olmaksızın yapılan ibadetler diye ayrılıyorlar. İşte namaz belirli bir şartı vardır. Belirli bir zamanı vardır. Orucun yine aynı şekilde belirli şartları vardır. Belirli zamanı vardır. Zekatın yine, yani Allahu Teala zekatı emretmiş, orucu emretmiş ama herkese emretmemiş mesela, değil mi? <coughs> Biraz önce okuduğumuz Bakara Sure-i Cellesi'ndeki 180 ile ilgili ayet kelimelerde ne diyor? Kişi seferdeyse, hastaysa, değil mi? Demek ki belirli şartlara haiz olanların tutması gerekli olan ibadettir. Zekat da yine aynı şekilde belirli şartları haiz olan kimsenin vermesi gereken. Hac da yine aynı. Ha bunun dışında kişinin biraz önce de söylediğim şekilde yaşantısında doğru dürüst olması, ahlaklı olması, insanlarla ilişkilerde hak, hukuku gözetmesi, değil mi? Bunların her biri nedir? İbadettir. Yapıp ettiğinde sevap elde edecektir. Terk ettiğinde, yapmadığında, bunun Allah'ın razı olmadığı, hoşnut olmadığı şekilde bu tutum ve davranış sergilediğinde de ne yapacaktır? Ceza müeyyideyle karşı karşıya kalacaktır diyebiliriz. İbadet Müminin kimliğinin inşasında vazgeçilmez bir rolü vardır. İbadetin müminin kişiliğinde, kimliğinde oluşmasında vazgeçilmez bir rolü vardır ki mesela namazla ilgili inne salate tenha anil fahşai vel münker buyuruyor Allahu Teala. Kişi kılmış olduğu namaz ne yapar? Kişiyi fahşa ve münkerden alıkoyar. Şuayb Aleyhisselam'ı işlemiş miydik veya Hud suresinde geçmiş diye orada zikretmiştik yanılmıyorsam veya camide cemaate bahsetmiş olabilirim. Yani bir yerlerde aklıma da kalmış. Şuayb Aleyhisselam Medyen halkına gönderildiğinde kendilerinin yapıp etmiş olduğu tartıdaki hilekarlığa karşı durduğunda bunları yapmamalarını kendilerine söylediğinde onlar ne diyorlardı? Kâlu ya Şuayb esalâtuke te'muruke en netruke mâ ya'budu âbâuna ev en nef'ale fî emvâlinâ mâ neşâ. Ya Şuayb, sana babalarımızdan gördüğümüz usul üzere alışverişte yapmış olduğumuz bu uygulamayı terk etmeyi namazın mı emrediyor? Demek ki değerli kardeşlerim, ibadetin kişinin kimliğinin üzerinde etkisi vardır. Olması gerekir. Eğer yoksa o ibadette istenilen verim elde edilememiştir. Sadece görsel, fizik olarak bir şeyler yapılmıştır ama aslen kazanılması gereken şeyler, hasletler, güzellikler ne yapılmamıştır? Elde edilememiştir diyebiliriz. Yine oruçla ilgili de biraz sonra göreceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyorlar? Kişi oruç tuttuğu halde yalanla alışveriş yapmayı, yalan konuşmayı terk etmediği müddetçe onun oruç namına elde edeceği hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla oruç tutacağız ama oruçla birlikte mümine yakışmayan tutum ve davranışları da ne yapacağız? Terk edeceğiz. İbadet yani beşeri zaaflardan arındıran, irade ve sabır öğreten, kişiyi disipline eden vasıflara sahiptir. Namaz böyledir, oruç böyledir, hac böyledir. İnşallah gitmeyen kardeşlerimize Rabbim en kısa zamanda nasip eyler bu pandemiden kalkıp kurtulduktan sonra. Hac ayrı başlı başına bir iradeyi terbiye eden bir ibadettir. İbadetler her ne kadar belli şekilsel davranışlardan ibaret gibi görünse de bu şekillerin altında itaatın bağlılığı özü bulunmaktadır, gizlidir. İbadet kişiyi benlikten, kibirden, bencillikten, kul o engel olan her türlü vehimden, hasetten, israftan, ihtirastan, cimrilikten ve benzeri kötü duygu ve düşüncelerden arındırır, arındırması gerekir.
Yine ibadet insanı her türlü kötülüğü düşünmekten ve yapmaktan koruyan bir kalkandır. Mesela oruçla ilgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyorlar? Es-sıyâmü cünnetün. Oruç kalkandır. Kişi ne yapar? Günahlara karşı muhafaza eder. Günah işletmez. İbadet müminin nişanı, mümin olduğunun en büyük alameti, mümin olmasının alameti imanın göstergesidir diyebiliriz. İbadet etmek kişinin bireysel sorumluluğunda olsa da sonuçları itibariyle toplumu şekillendiren bir işleve de sahiptir ibadet. Yani ilk etapta belki bireysel gibi görünse de aslında topluma yönü de yönü vardır. Topluma dönük de yönü vardır ibadetin. Namazın, işte ne dedik biraz önce okuduk ayet-i kerimeyi. İnne salate tenha anil fahşai vel münker diyor. Kişiyi ne yapar? Fahşadan ve münkerden alıkoyar. Dolayısıyla namaz kılan kimse her türlü fuhşiyattan, her türlü münkerattan uzak durur. Toplumda böyle müminlerin oluşturduğu toplumda fuhşiyat, münkerat ne yapılmaz? Görülmez. Namaz kılan kimse alışverişte dürüst olur. Alırken satarken insanlar müşteriyi aldatmaz. Dolayısıyla nedir? Toplumsal yönü vardır. Oruç yine aynı şekilde. Oruç yine ne vardır? Topluma dönük yönü vardır ibadetin. Kişiye bunu kazandırması gerekir. <coughs> Dinin temel ibadetlerinden sayılan namaz, hac gibi bazı kulluk vazifelerinin topluca cemaatle ifasının istenmesi mutlak sosyal neticeler çevresinde değerlendirilmektedir. Oruç konusuna, bu konuda ibadetle ilgili herhangi bir söz hakkı isteyen varsa burada bir ara verebiliriz.